Hepinize merhaba arkadaşlar. İki hafta, iki hafta sonra video atıyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle Kafa Topu iki oynuyoruz arkadaşlar. Baktım herkes Kafa Topu iki oynuyor, ben de oynayayım dedim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar karakterlerimi göstereyim. Arkadaşlar ben şuradan bunu seçeceğim. Kulübümü göstereyim, takımımı, takımı göstereyim. Takımı daha katılmadım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi oynay diyorum. Arkadaşlar iki dakika bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar kafa topu devamı için arkadaşlar sizlerden beş like bekliyorum. Şimdi oyna dedim arkadaşlar. İkinci sıradayım arkadaşlar. Bayağı oynamamıştım. Biraz dinlenmiştim. Maça başlıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten puan tablosunu. Arkadaşlar kafa topu ikinin serisinin devamı için sizlerden beş like bekliyorum. Uzun bir aradan sonra da video atmış oluyorum. Evet görüyorsunuz benim. Maça başlıyoruz arkadaşlar. Şu özellikleri kapatayım arkadaşlar. Hadi bakalım. Güzel çıkarış. Bir kafa direkten döndü. Arkadaşlar iki dakika bir durun. Devam ediyoruz arkadaşlar. Türkçe spiker yok mu diye baktım da. Türkçe spiker bu maçtan sonra ayarlarız. Aman ya. Yaptım arkadaşlar. Şuta başlayamaz zıplamaya bastım ve güzel çıkardı rakip. Bir aşırtma olmadı. Şu an bir bir arkadaşlar skor. Risk alıyoruz biraz. Abi ben böyle hatalar görmüyorum. iki bir oldu arkadaşlar ya. Gol olur iki iki. Bir kafa. Bir vuruş. üç iki öne geçiyoruz arkadaşlar. Adım büyük bacak arkadaşlar. Klavye şey direkt yazarken B Y K diye anladı klavye. O yüzden öyle oldu arkadaşlar. dört iki bu ara. Güzel kurtarış. Biraz baskı yapayım zaten yendik yani. beş iki oldu aynen. Biraz önde önleyim arkadaşlar. Birinci aramızdaki farkı kapatalım. Arkadaşlar kafa topunda şöyle bilgilendirme yapayım. Herkes kendi seviyesine göre PlayStation dört kazanacak. Öyle yazıyordu bayram hediyesi. Bayram bitene kadar öyleydi arkadaşlar. Bayrama kadar herkes kendi seviyesine göre en çok puan toplayan PlayStation kazanacak. Bu ara maç bitti arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerle bir de bir tane daha maç yapalım da ben şu ee, Türkçe spikere bakmak istiyorum.
Çıkalım şöyle arkadaşlar. Bir şey değil bu. Şimdi Türkçe spiker nerede? Türkçe spiker. Şöyle ödülleri alalım arkadaşlar az. Ve yedinci seviyeyiz. Seviye yedi. Daha yeni oyuna başladım arkadaşlar. Kostüm paketini açıyorum hızlı. Tamam. Bakın arkadaşlar. Bekleyin. Etkinlik. Bayram hazinesi arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben sıralamada otuz dokuz bininciyim değil mi? Yok. Aynen otuz dokuz bininciyim arkadaşlar. İlk yüz bin PlayStation dört falan, ben burayı çok anlamadım ama yani bilmiyorum fazla. Siz bana söylerseniz mutlu olurum arkadaşlar. Bu arada Türkçe spiker nerede ya? Ayarlar nerede arkadaşlar bunda? Ayarları bulamadım ya. Neyse biz oynayalım bir, belki başlar Türkçe spiker. Gene arkadaşlar kırk altmış bir, arada bir yirmi bir puan var. Ben çok oynamadığım için arkadaşlar bir sabah girdim o kadar. İkinci maçımızı yapalım arkadaşlar hemen. Gerçekten Türkçe spiker yok mu ya? Bir vuruş ve bir sıfır arkadaşlar. bir sıfır öndeyiz. Kendi evimizdeyiz. Ben bu ara Beşiktaş'ta olduğum için arkadaşlar Beşiktaş rengini seçtim. Siyah beyaz. Bu ara çok pis gol yedik. Büyük hata. Orada zıplamamalıydım. Adam da şey gönderiyor ya. Oy. Sakiniz. Aynı hatayı o yedi arkadaşlar. Hata yaptım. Golü kendisi yedi. Bir çıkarış güzel. İkinci yaptı ya. Bir kafa gol. üç iki oldu arkadaşlar. Son bir dakika. Bu ara son maç arkadaşlar bu. Bilgilendirme yapayım. üç üç oldu. Sıkıntı yok ya, yeneriz. Dalga geçer bu keriz bizim ama neyse.
Bir aşırtma olmadı. Sakiniz. Bir vuruş olmadı. Baskı kuruyoruz rakibe. Bir kafa. Evet, kendi rakip kalesine doğru gidiyor top. Bir kafa direkt. Bir aşırtma kaleci. O top nasıl gitti oradan ya? Anlayamadım. Sakiniz diyor. Sakiniz abi. Evet, direkten döndü. Gol dört dört. Son on saniye dört dört arkadaşlar. Müthiş mücadele. Bir şut daha. Son dakikalar. Bir kafa ve gol. Son yedi saniye beş dört öne geçtik arkadaşlar. İlk defa kafa topu iki oynuyoruz. Bir direkt dönüş daha sonra maç bitti zaten. beş dört kazandık arkadaşlar. Maç da bitti. Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Arkadaşlar dediğim gibi oyun arkadaşlar. Kafa topu iki ben beğeniyorum kafa topu ikini. Kafa topunu beğeneni yorum beğenmenize göre like sayısına yapacağım arkadaşlar. Devam için arkadaşlar like sayısını atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone olursanız, e, like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar.